Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Bir videoda daha karşınızdayız. Valorant'ta takımlı ölüm kalım maçı oynayacağız arkadaşlar. Harita Drift geldi. Yoru karakterini aldım. Ayberk'le Phoenix e, karakterine alıştırmaya çalışıyor kendini. Sürekli onunla oynuyor arkadaşlar. Berkay çünkü yeni geldi bu oyuna. Bugün indirdi bu oyunu ve onunla epey bir maç yaptık. Şu anda kendisi beş levele kadar gelebildi. E, bu sefer evet ya, ama Berkay Berkay yavaş yavaş toparlıyor arkadaşlar.
dört ile başladım. on dörde kadar yükseldim.
Yani gittikçe, oynadıkça, ele alıştıkça tabii. Bölümleri de öğreniyor artık.
Tabii canım.
Evet. Berkay benle gel gene. Zıp zıp Hasan.
Geliyorum.
Adam var.
Dolduruyorum.
Bir tane daha mı geliyor? Canı az, çık vur.
Birini vurdum ama.
İyi güzel. Böyle böyle devam.
Ya sıkıyorum adama. Sen de sıkıyorsun, ben de sıkıyorum, ölmüyor.
Ölmüyor ama ölecek. Helal Ayberk. Aferin. Kör atacağım, bakma. Yürü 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 yürü.
Arkada arkada kutuya pusmuş.
İşin bitti.
Ares'e geçtik tamam. Berkay aferin lan.
Yakar.
Kör atacağım.
Gel gel yardıma gel. Onun zamanında atsaydın. Onunu satayım. Ben şuradan can doldurmayı alayım lan, ağzıma sıçtılar beni.
Ya bunda var ya. Koşarken adam vuramıyorsun işte ya.
Vuramıyorsun evet. İlla duracağım.
Oradalar. Tabii.
Şimdi baş başayız.
Alttan gelmiş götelek.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne oldu amına koyayım, part kapandı ya.
Aa bu nasıl iş ya? Başladık gene sikim Sonic oyna.
Etkisizleştirildi.
Onu da çallar yani.
Pardon bro. Öldü.
Ananı satayım, kaçamadım.
Benim kilimi çalıyorlar hep be.
Ultim hazır.
Jet, jet çalıyor jet. Var ya jet.
Dikkatimi tam.
Jet tam çakal.
Hırkız çakal.
Ultim hazır.
Yalnız altmış altı altmış yedi ha.
Hayır be.
Şimdi baş başayız. Kopyam.
Oh yapıştırdım orada. Pusuya neler ya.
Sağda değil mi?
Sırada
Vurdum onu.
Oo, on dört oldum. Ulan hadi be, rekorumu kıracağım, on beş olacağım be.
Lan yanlış adama tutturduk.
Ay ananı.
Lan sağdalar desene. Nasıl tek atıyor bana ya?
Yendik.
Berkay kaç adam vurdu?
on dört.
Zafer! Kazandık. Bu sefer bize iyi adamlar verdi.
Evet, iyiydi bu sefer takım.
Biz ama o tarafı iyi tuttuk seninle ikimiz.
Evet, sağdan iyi gittik.
Tabii. Oradan tabii oradan çok adam gelmediği için hani on beş ben on dört sen yirmi dokuz kere gelmiş herif oradan.
Bayağı kill aldık oradan.
Yani onunla da almışız zaten.
yirmi dokuz az sayı mı abi?
Aynen öyle. Abi bizim takım da iyiydi bu sefer. Arkadaşlar e, bu alıştırma videolarımız. E, Berkay'ı bunu alıştıracağız arkadaşlar. Valorant'tan artık kopamayacak. İnanıyorum buna. Zula'yı oynamayacak bence. Tahminlerim o yönde.
Yok be, Zula ilk göz ağrım benim.
Ya benim de öyle de işte arada bir giriyoruz. Ama arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah Valorant'ın devamı gelecek. İzlemeyi, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Berkay için destek <laughs> verin arkadaşlar.
Benim için, Kamil abi için destek verin arkadaşlar. Beğenin, abone olun. Çok önemli.
Evet arkadaşlar. Bakın saat dört buçuk olmuş arkadaşlar. Biz hala burada video çekmeye çalışıyoruz sizler için. Bu emeğin karşılığını sizden izleyerek, beğeni atarak bekliyoruz tabii ki de. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Öpüldünüz.